Prenses Bebek Ecrin.
Hira. Oyuna mı çağırıyorsun? Hadi otur bakalım. Şimdi koş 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 koş. <laughs> Oley. Sıra kimde sıra? Sıra kimde sıra? Ecrin eğlenceli mi? <laughs> Ecrin bebeklerin nerede? Bebeklerini göster.
Merhaba arkadaşlar, bebeklerim var burada.
Misafirliğe mi geldiler onlar?
Evet, bir tanesi
Göster bakayım bebeklerini bir.
Bunlar bebeklerim var arkadaşlar.
Kalk göster, kalk. Kalk göster hangisi senin bebekleri? Hepsi buraya koymuşsun.
Bu benim bebeğim, bu bebeğim, bu bebeğim, bu bebeğim, bu bebeğim, bu bebeğim, bu bebeğim.
Bu senin, bu senin, o senin, bu senin, o da senin. Bu, bakayım.
Anne devam ediyorum.
Bu abi, bu abla,
Abin.
Çekmeye devam ediyorum.
annem, babam işte.
Baban da işte. Bu.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Nasıl yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün abi diyor.
Neden bineceğiz onu?
Bineceksin mi?
Evet.
Hadi bin bakalım. Ablan çekecek. Koş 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 koş. Aa, devrildi. <laughs> Şimdi Cihangir'de sıra.
Yani.
Abi binsin. Hadi abisi. Abi mi binecek?
Evet.
Anne ya.
Onu niye oraya taktın? Hadi. Öyle olur mu oğlum? Düşeceksin.
Bu biraz ağırmış.
Koş koş koş. Oo, oley. Ecrin ne izliyorsun? Ne izliyorsun? Şşt. Niye daldın öyle?
Prenses Baby Nola izliyor.
Düştü.
Başım yaralandı. Hadi kalk kalk, sıra sende bitti.
Hira'yı çekeceksin.
Ben de.
Beni kim çekecek ya? Ben gidiyorum. Ben çekerim.
Bay bay.
Ben çekerim.
Evet.
Cihangir beni çekecekmiş.
Çek, zorlanıyorsunuz he. Çok zor değil mi onu çekmek?
Evet.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Çok ağırım.